Arkadaşlar, e, bu görmüş olduğunuz cihaz refraktometre cihazı. E, elimizde Abbe refraktometresi var. Öncelikle refraktometrenin e, hani bu sıcaklık, şimdi sıcaklığı yirmi altı derece. Bu sıcaklık kaç gösteriyor diye bilinen bir maddenin e, etil alkolün kırılma indisine bakalım. Arkasındaki iki prizmanın arasına şuradan o prizmaları dolduracak şekilde etil alkol koydum. Etil alkol uçucu olduğu için hemen uçmadan kapatıyorum. Şuradan ben ee, şeyini ayarlayayım. Arkadaşlarımız zaten göstermişti bunu size. Bakın bir nokta otuz altıya geldiğim zaman otuz yedi, otuz altı, şöyle siyah ve beyaz yüzeyin tam kesişim noktasına bir nokta otuz altı on yedi etil alkolü. Yukarıdan da bunu gösterebilir miyiz? Evet, tam burada belli olmuyor. Bunun biz tekrar başka bir makineyle fotoğrafını çekelim. Kendi makinemizle. Cep telefonu biraz daha hassas bir kamera olacak. Evet, cep telefonunun kamerasına bak, e, görüntüsüne bakarsanız, bakın alt tarafı siyah, üst tarafı daha açık renkli, yani sarı renkte. Şimdi ben refraktometreyi oynattığım zaman, ayarını oynattığım zaman görüyorsunuz, bakın siyah aşağıya geldi. Şimdi yukarıya doğru alıyorum. Çarpının tam ortasında duruyorum. Ekrandan görüyorsunuz bir nokta otuz altı on bir. Evet, bu etil alkol için. Şimdi bu kısmı açalım. Etil alkolün uçması için silelim. Etil alkolün uçması için de biraz bekleyeceğiz. Bunu pamukla yapıyoruz.
Evet. Birçok biraz bekledik de. Şimdi kendi maddemizin kırılma indisine. Bunu etil alkolde kullanmıştık. Temiz bir pastör pipeti alalım. Onun da kendi maddemizi yine bu yüzeyi kaplayacak şekilde damla damla ekleyelim. Maddenin kapağını kapatalım. Ve şimdi tekrar yapabilirsek. Evet, şimdi tamamı sarı vaziyette. Evet, çarpısı sarı vaziyette. Çok yukarıya gittik galiba. Hala beyaz. bir nokta otuz yedilerdeyim. Evet, görüyor musunuz? Şimdi alt taraftan koyuluk geldi. Koyu ve beyaz kısımları tam çarpıyı birleştirdim. Pardon, elim çarptı. Evet, şöyle daha iyi gözük görüyorsunuz. Çarpının ortasına geldim. Tabii bunu cep telefonu kamerasından bakarak yapıyoruz. Okuduğumuz değer bir nokta kırk üç elli beş, yirmi altı santigrat derecenin içerisinde. Bir de şöyle gözle bir bakalım, doğru mu? Evet, bayağı. Yani koyu kısım ve tam ortaya koymuşuz. Çok iyi gözüküyor şimdi. Bakın, koyuluğu yukarıya doğru aldım. bir nokta kırk dört oldu. Aşağıya doğru getiriyorum. Çarpının tam orta noktasında bir nokta kırk üç elli beş. Literatürden hemen bakalım. Ee, maddenin Evet, Wikipedia'ya göre bir nokta kırk üç dokuz, yani bir nokta dört yüz doksan, e, pardon, bir nokta dört yüz otuz dokuz kırılma indisi. Biz bir nokta dört yüz otuz beş buluyoruz. Tabi sıcaklık farkından dolayı kırılma indisi değişecek. Bu da sıcaklık farkından dolayı kaynaklanabilir. Yani epey iyi bir şekilde maddemizi elde etmişiz. bir buçuk gram madde elde ettik ve maddemizin de olduğunu refraktometre ile, refraktif indeks ile bakarak, e, yapmış olduk.